Şöyle bir an düşünelim. Hani aklımıza getirmek bile istemediğimiz o şeyler var ya, büyük bir deprem, korkunç bir endüstriyel kaza ya da bir salgın. Peki böyle anlarda acil durum servisleri o korkunç kaosu nasıl kontrol altına alıyor? Hiç merak ettiniz mi? İşte bugün tam da bunu yapacağız. Onların o gizli el kitabının sayfalarını aralayacağız ve hazırlıklı olmanın ne kadar güçlü bir şey olduğunu göreceğiz. İşte bu sorunun cevabı inanın bana şans falan değil. Cevap titizlikle ilmek ilmek dokunmuş bir planda gizli. Çünkü o en kötü senaryolar kapıyı çaldığında her saniye, alınan her bir karar, atılan her bir adım kelimenin tam anlamıyla hayat kurtarır. Peki o zaman hadi konunun derinliklerine dalalım. Şimdi kontrolü sağlamanın ilk adımı nedir biliyor musunuz? Nelerin nasıl ters gidebileceğini tam olarak anlamak. O yüzden gelin işe karşı karşıya olduğumuz risklerin o geniş yelpazesine bakarak başlayalım. Bakın bu liste aslında bize çok ilginç bir şey söylüyor. Acil durum planlamacılarının hesaba katması gereken tehditlerin çeşitliliğine bir bakın. İnanılmaz. Doğal afetler bir yanda, insan kaynaklı krizler öbür yanda ve her biri apayrı bir hazırlık, bambaşka bir müdahale yöntemi gerektiriyor. Bu resmen her yönden aynı anda gelen bir fırtınaya hazırlanmak gibi bir şey. Peki bu kadar çok ve bu kadar farklı tehdide karşı çözüm ne olabilir? İşte tam da bu noktada o meşhur el kitabı devreye giriyor. Yani her adımın önceden en ince ayrıntısına kadar düşünüldüğü, kriz anının yol haritası olan o sistematik yazılı plan.
İşte ana fikir tam olarak bu. Beklenmedik durumları yönetmenin sırrı şansa bırakmak ya da o an hadi bir şeyler yapalım demek değil. Asla değil. Sır en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş, defalarca prova edilmiş sağlam bir hazırlık sürecinde yatıyor.
İyi de böyle bir ana plan nasıl oluşturuluyor ki? Aslında her şey üç temel adımla başlıyor. Birincisi, kriz anında gemiyi yönetecek ekibi kuruyorsunuz. Rolleri net bir kaptan ve mürettebat gibi düşünün. İkincisi, okyanustaki bütün potansiyel fırtınaları, yani olası tüm riskleri tek tek masaya yatırıp analiz ediyorsunuz. Ve son olarak bütün bu bilgilere dayanarak yolculuğun her anını kapsayan o detaylı yol haritasını, yani ana planı kaleme alıyorsunuz.
Şunu netleştirelim. Bir acil durum planı, yangın çıkarsa dışarı kaç yazan bir kağıt parçasından ibaret değil. Bu, adeta yaşayan, nefes alan bir belge. İçinde kimin ne yapacağı, hangi malzemenin nerede olduğu, hatta diğer kurumlarla nasıl iletişim kurulacağı, her şey ama her şey en ince detayına kadar yazılıdır. Çünkü ana fikir şu, kriz anında düşünmeye vakit olmaz, sadece uygulamaya vakit vardır.
Tabii ki genel bir plana sahip olmak harika bir başlangıç. Ama her tehlike kendine özgü bir yaklaşım gerektirir. Tek bir reçete herkese uymaz, değil mi? Şimdi gelin bu ana planın farklı tehdit türlerine göre nasıl özel olarak uyarlandığına bir bakalım.
İlk senaryomuz hepimizin yakından bildiği bir tehdit. Kontrolümüz tamamen dışında gelişen ve somut, fiziksel bir hazırlık gerektiren bir şey. Deprem gibi bir doğal afet.
Türkiye'deki acil durum protokollerinde bu hazırlığın çok özel bir adı var, YOTA. Yani yapısal olmayan tehlikelerin azaltılması. Kulağa biraz teknik gelebilir ama anlamı hayati derecede önemli. Diyor ki, deprem anında size asıl zarar verecek olan şey sallanan bina değil, devrilen bir dolap, kafanıza düşen bir cihaz olabilir. İşte YOTA tam olarak bu yapısal olmayan ama ölümcül olabilen unsurları nasıl güvence altına alacağımızı anlatıyor. İşte bu liste bir planın nasıl kağıt üzerindeki teoriden çıkıp somut eylemlere dönüştüğünü harika bir şekilde gösteriyor. Yani YOTA, aman hazırlıklı olun gibi havada kalan bir tavsiye değil. Aksine o ağır mobilyayı duvara sabitle, o tüpü zincirle, ağır eşyaları alt raflara indir gibi son derece net, uygulanabilir ve gerçekten hayat kurtaran komutlardan oluşuyor. Şimdi rotayı tamamen farklı bir yöne çevirelim. Bu kez tehdit doğadan gelmiyor, insandan geliyor. Bu da bize iyi bir planın ne kadar esnek ve uyarlanabilir olması gerektiğini gösterecek. Beyaz kod, sağlık kuruluşlarında çalışanlara yönelik bir şiddet veya tehdit anında devreye giren bir acil durum uyarı sistemi. Bakın bu deprem gibi değil. Önceden dolap sabitleyerek hazırlanamazsınız, aniden gelişir ve o anda uygulanması gereken net prosedürlere dayalı bir müdahale gerektirir.
Ve işte bu karşılaştırma meselenin özünü ortaya koyuyor. Bir tarafta YOTA var, proaktif, yani önceden yapılan fiziksel bir hazırlık. Diğer tarafta beyaz kod var, reaktif, yani olay anında devreye giren prosedürel bir müdahale. Biri çevreyi güvence altına alıyor, diğeri ise insan davranışını yönetmeye çalışıyor. İşte gerçekten iyi bir acil durum planı birbirinden bu kadar farklı iki krizi de aynı ustalıkla yönetebilecek kadar esnek olmak zorunda.
Bir planı yazmak, inanın bana işin sadece yarısı. Hatta belki de en kolay kısmı. Asıl zor olan o kağıt üzerindeki kelimeleri alıp gerçeğe dönüştürmek. İşte şimdi tam da o en kritik adıma geliyoruz. Eğitim ve tatbikat. Neden mi? Çünkü gerçek bir kriz anında kimsenin bir dosyayı karıştırıp bir sonraki adım neydi diye sormaya vakti olmaz. Hareketlerin tıpkı bir sporcu gibi kas hafızasına dönüşmüş olması gerekir. İşte bu yüzden tatbikatlar ve eğitimler bir acil durum planının adeta atan kalbidir. 1. Bu rakam size çok basit görünebilir ama aslında arkasında çok güçlü bir taahhüt var. Diyor ki biz bu işi ciddiye alıyoruz ve hazırlık bizim için bir kerelik bir şey değil. Bu sürekli, döngüsel ve yaşayan bir süreç demek. Her yıl sistem yeniden test ediliyor, varsa zayıflıklar ortaya çıkarılıyor ve plan eskisinden daha da güçlü hale getiriliyor. Ve tabii ki personelin aldığı eğitimler de en az tehditler kadar çeşitli. Bakın, uygulamalı yangın söndürmeden KBRN dediğimiz o kimyasal, biyolojik olaylara müdahaleye, deprem hazırlığından o zorlu beyaz kod anlarını yönetmeye kadar her alanda hazır olmaları gerekiyor. Bu artık sadece bir iş olmaktan çıkıyor, sürekli bir hazır ol haline dönüşüyor.
Kısacası toparlayacak olursak şunu söyleyebiliriz. Acil durum yönetimi hazırlanıp rafa kaldırılan tozlu bir klasör değil. Hayır, tam tersine sürekli güncellenen, sürekli test edilen ve en önemlisi doğru insanlar tarafından hayata geçirilen, yaşayan, dinamik bir sistemin ta kendisi.
Bakın, acil durum servisleri en kötü senaryolara hazırlanmak için işte bu kadar muazzam bir çaba harcıyor. Bu da ister istemez insanın aklına şu soruyu getiriyor. Peki ya biz? Kendi hayatımızdaki beklenmedik durumlar için bizim kişisel acil durum el kitabımızda ne yazıyor? Sanırım bu hepimizin üzerine biraz düşünmesi gereken bir soru.